Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Bugün çamaşır makinesinin su almama problemini size söyleyeceğim. Çamaşır makinenize giden musluğun içerisinde şimdi şöyle bir filtre bulunmaktadır. O filtreyi önce bir açıp kontrol etmeniz lazım. Temiz mi değil mi diye. İçerisine bazen su musluğunun içerisinden işte küçük küçük pislikler gelebilir. Veya suyunuz kireçlidir, kireç bunu tıkayabilir. Önce bunu kontrol etmeniz lazım. Bu genellikle şu musluğun ağzında olur. Onu çıkartıp güzel bir temizleyin. Şimdi birazdan videoyu durdurup çamaşır makinesini göstereceğim size neresine bakacağınızı. Filtreyi musluğun içerisindeki hortuma taktıktan sonra iyicene sıkıca sıkıştırıp çamaşır makinenizin arkasındaki hortumu kontrol edeceğiz şimdi. Çamaşır makinenizin arkasında sıcak ve soğuk su girişleri bulunur. Şimdi soğuk su girişi hortumunu çevirip açtığınızda içerisinde bir filtre olur. Bu filtreyi bir pense yardımıyla ya da karga burun yardımıyla çekip çıkartabilirsiniz. Tabii ben bunları önceden yaptım. Şimdi kapatmadan önce size gösteriyorum. Bu filtreyi normalde filtreye baktığınızda içerisi kireç veya çamur dolu olur. Suyun kireçli olmasından dolayı. Ben bunu diş fırçasıyla güzelce temizledim. Şu an içerisinde hiçbir kir yok. Bunu tekrardan şu çukur gözüken yeri makinenin içine girecek şekilde düzgün bir şekilde takacağız. Soğuk su kısmından çıkarmıştık. Bunu unutmayalım. İçine doğru bastıracağız. Ve hortumu tekrardan düzgün bir şekilde yerine oturtacağız. Böylece makinenizin su alma problemi ortadan kalkmış olacaktır. Eğer hala devam ediyorsa servise götürmenizde fayda var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.